Ben izciliğin olduğunu bile bilmiyorum hala.
Asıl amacımız herkesin ulaşamadığı köyler ve ulaşamadığı ailelere ulaşmak.
A takımının yerli versiyonunu lütfen, lütfen bir yakinen bir bakar mısınız burada ne, neler var ya?
En büyük risk depremde yanan sobanın devrilmesi, boruların devrilmesi.
Evet. Merhaba. Nasılsın? <laughs> Devirecek beni. <laughs> Ee, merhaba, şu anda İzci Federasyonu'nun operasyon merkezindeyiz. Burada neler yapıldığını, nasıl bir çalışma yürütüldüğünü görmek için geldik. Ben izciler de sahada ve onlar da çalışıyorlar dendiğinde bir şaşırdım. Ya izciler ne yapabilir ki? Hani ormanda onlar böyle bir sözler, yeminler, işte odun topluyorlardı. Ufak ufak yaşlı kadınları karşıya geçiriyorlardı falan gibi şeyler <laughs> kalmış çocukluğumdan. Bakalım neler olmuş burada. Türkiye İzcilik Federasyonu e, operasyon merkezine geldik Hatay'da. Bu arada ben seni başından beri takip ediyorum. Depremin en başından beri bölgedesin, sürekli hareket halindesin. Videolarına da bakıyorum Instagram'dan. Teşekkür ederim. Aradım. Maraş'tayım dedi. Başka e, bir bölgeden kalktı, Hatay'a geldi. Görmek ve muhabbet etmek için. Ben bana hikayelerini anlat dedim. Şimdi beraber Federasyon Başkanı'yla da ayrı hikayeler dinleyeceğiz.
Evet. Tanış. Tamam.
Sen de bu arada nasıl bir yolculuktan geldin?
Maraş'tan geldik dün gece Hatay'a. Maraş'ta dağlık bölgedeydik, kırsal alanda. Orada erzak yardımlarımız vardı. Ramazan nedeniyle temel ihtiyaç olduğu için. Toparlanmaya başlamış. Yaralarımızı hep beraber el birliğiyle sarıyoruz.
Elbistan,
Elbistan'a da gittik. Depremin üçüncü günü Elbistan'daydık.
oralarda geçin.
Dün Maraş merkezdeydik, Tekir'de.
Videoların çok etkiliydi hakikaten. Ben onları ayrıyeten bir seninle konuşacağım.
Hı hı.
Şimdi Federasyon Başkanımızın yanına geldik. Bir beraber dalalım. Abicim merhabalar.
Hoş geldiniz.
Oh. Biz kaybolduk biraz yollarda, kusura bakmayın.
Sağ olun.
Ee, Ufuk Maraş'tan geldi abi. Şöyle yerleşelim o zaman. Ben izciliğin olduğunu bile bilmiyorum hala. Ee, daha doğrusu böyle filmlerden ya da çocukluktan bildiğimiz bir şu bir söz, bu var mı hala?
Var tabii.
Bu var. Ee, duyunca çok heyecanlandım. Çok teşekkür ederim. İzcilik Federasyonu Başkanı ile görüşeceksiniz Ta, e, dendi. Çok böyle keyifle geldim buraya. Abi burası tam olarak nedir? Çok uzatmadan hemen böyle bir senden biraz bilgiler alsam.
Ee, burası bizim e, bütün alandaki koordinasyon merkezimiz. Ana koordinasyon merkezimiz.
Kaç çadır var burada şu anda?
on beş kadar çadırımız var. Bunlardan dokuz tanesi depo çadırı. Diğerleri de duruma göre ya gelen izcilerin, liderlerin kaldığı çadırlar oluyor ya da malzeme sığmazsa tekrar boşaltılıp depo çadırları haline geliyor.
Burada hiç depremzede yok o zaman. Ee, daha çok hani e, gıdanın ya da malzemelerin toplandığı yer.
Burası bir çadır kent değil. Hayır, burası bir çadır kent değil. Burası lojistik olarak Ee, insanların e, ihtiyaçlarını bildirdikleri bir talep merkezimiz var, çözüm merkezimiz var. Oraya gelen mesajlara göre biz malzemeleri hazırlıyoruz ve insanların evlerine birebir sevkiyat yapıyoruz, çadırlarına.
Yardımlar nereden geliyor? Nasıl duyuruyorsunuz kendinizi?
Yardımlar, yani şöyle bizim e, köylerde özellikle köylere telefon numaralarımızı bırakıyoruz. Asıl amacımız insanların, herkesin ulaşamadığı köyler ve ulaşamadığı ailelere ulaşmak. Şimdi çadır kentler vesaire onlar çok ortada, çok kolay ulaşılabiliyor. Ama e, köylerde çok ciddi problemler var. Mesela burada e, yaşayanların evi yıkılmış, köydeki ailesinin yanına gitmiş e, insanlar.
Hmm.
beş kişilik aile olmuş kırk beş kişi ve su, elektrik, suyu, ekmeği vesaire gıdası konusunda çeşitli sıkıntılar çekiliyor. Oraya yardımlar da çok zor ulaşıyor. Biz onlara telefon numaramızı bırakıyoruz. Onlar o telefon numarası elden ele hemen yayılıyor zaten. Bize konumlarını ve ihtiyaçlarını atıyorlar. Geri dönüp bunların doğruluğunu kontrol ediyoruz ve burada o kolileri hazırlayıp oraya sevk ediyoruz. Ee, arkadaşların geliştirdikleri bir e, bilgisayar programı vasıtasıyla konumlar sıraya diziliyor. Buradan araç çıkarken mesela altmış yetmiş yere birden koliyi bırakıp tek hat üzerine gidip bırakabiliyor.
Ha, o zaman yani bütün istekler toplanıyor, listeleniyor.
O işler daha kolaylaşıyor.
Tek seferde herkese sırasıyla ulaşılıyor.
Evet.
Abi gezerek yapalım mı? Ben bir yandan da gözüm takılıyor ortama.
Tabii ki.
Hani hem gezeriz hem işte bu nedir diye sualimizde de cevap buluruz sizden.
Tabii ki. Buyurun.
Burada.
Tabii mesela sabah ne yapıyoruz?
Kızılay depolarında.
Buradan arkadaşlar kalkıyorlar. Ee, hangi depoda görevlilerse e, o depoya gidip çalışıyorlar. Şu anda Kızılay depolarında yaklaşık on on beş kişilik bir ekibimiz var. Onlar sabahtan gidiyorlar, akşama kadar Kızılay depolarında çalışma yapıyorlar. Depolarda da çalışıyoruz.
Oradan talep mi geliyor? Yani bizim eksiğimiz var, insan eksiğimiz var.
Tabii. Evet.
Bize destek olun diye.
Federasyonumuzun protokolleri var. Mesela bizim Kızılay'la protokolümüz var, ormanla protokolümüz var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların yapmış olduğu çalışmalarda bizden yardım istiyorlar. Biz de o tarafa insanları gönderiyoruz.
Birçoğumuz böyle bir dizi vardı. A takımı, hatırlarsınız onu. Aynen böyle bir minibüsle o ekip operasyonlara dalardı. Full donanımlı. A takımının yerli versiyonunu lütfen, lütfen bir yakinen bir bakar. Abi gelsene sen de. Gel. İsim neydi ya? Çok affedersin.
Gurur.
Ha?
Gurur.
Gurur. Vay isme bak. Şahane ya. Kaç yaşına başladın?
on bir yaşında başladım. Şu an otuz yaşındayım. İki tahtalı izci lideriyim.
Ne demek abi o?
Yani iki tahtası noksan demek oluyor.
<laughs>
Dört tahta bizde en üst seviye, şu dört tahta. Ee, Lider eğitimcisi iki tahtayı alabilmek için e, çok uzun süre bekliyor. İki tahtadan sonra dördü alabilmek için üç ve dördü çok uzun süre bekliyorlar. Sordukları zaman aslında iki tahtam noksan diyorlar dörde tamamlayabilmek için.
Hmm, güzel. Bak oradan da bağlantı çok hoşuma gitti bu ince espri. Burası ne abi?
Burası, burası bizim genel maksat çadırımız. İşte iftar, e, sahur yemekleri.
Genel maksat.
Evet. Ee, her şey için.
Bu, bu tabiri de ilk defa duydum. Genel maksat çadırı.
Dün akşam teravih kıldık mesela, yağmur yağıyordu.
Aa, hepsi.
Aynı zamanda ka- çay kahve içiliyor, sohbet ediliyor, ısınılıyor.
Aa.
Bakın altı nokta dört şiddetindeki depremde biz buradaydık. En büyük risk depremde yanan sobanın devrilmesi, boruların devrilmesi değil mi?
Hmm.
Bakın gelir gelmez yaptığımız şeyi görüyor musunuz? Borular birbirine daha gelir gelmez vidalanmış.
Hmm.
Devrilme riskini, yaptığımız her şeyi biz bütün her şeyi hesap ederek yaparız. Yani şehirdeki insanlardan izcilerin kafası daha farklı çalışıyor. Ee, arama kurtarma çadırımız var burada. İçi biraz dağınık şu anda ama e, iki tane e, arama kurtarma, iki timlik arama kurtarma e, malzememiz bu çadırın içinde. Burada sismik dinleme cihazlarından tutun da hiltilere kadar her şey mevcut.
Wow. Oraya. Demin el salladım, bana karşılık bile vermedi ya. Böyle baktı.
Görmemiştir. Çok yoğunlar çünkü <laughs> çözüm merkezimize ilçelerden e, talepler geliyor. WhatsApp ihbar hattımız var. Bu WhatsApp ihbar hattımıza talepler geliyor. Burada işleniyor. İşlendikten sonra günlük rotalarımız çıkarılıyor. Çıkarılan rotalarda da e, günlük dağıtımlara çıkıyoruz. İki ya da üç sefer araçlarımız dağıtımlara çıkıyorlar.
Bütün çağrılar buraya geliyor, öyle mi?
Evet, bütün çağrılar burada toplanıyor bilgisayarlarımızda.
Merhaba. Nasıl olur?
Arkadaşlarımız işliyorlar. Daha sonrasında e, rotasyon oluşturarak e, ilçelere dağıtım yapıyoruz. Günlük yüz yüz elli aile arasında ihtiyaç sahibine ulaşıyoruz.
Şu anda aşağı yukarı kaç kişinin talebi, isteği var burada? Belli mi? Bir sayı var mı?
E, bu listemizde şu an iki bin beş yüz kişinin e, ihtiyacını listeledik.
E, bizler birer haftalık ailenin ihtiyacını karşılıyoruz. Normal temel bir e, ihtiyaç kolisi götürmüyoruz.
Hı hı.
Yanında atıştırmalıkları, şu an Ramazan olduğu için iftariyelikleri ve sahurda kullanacakları malzemeleri de ayrı bir paketle götürüyoruz.
Gel. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? <laughs> Devirecek beni. <laughs>
Afet anında size lazım olacak tüm malzemeleri siz yanınızda bir şekilde organize etmezseniz bu sefer burada eksik olan şeyleri bir de siz talep etmek zorunda kalırsınız. O yüzden biz geldiğimiz yerde yapabileceklerimizi kendi ekipmanlarımızla yapabilecek sistem oluşturuyoruz.
Yani talep eden olacaksan buraya niye geleyim zaten?
Evet.
Biz talep karşılamaya geliyoruz diyorsunuz.
Evet, o yüzden böyle depolar var.
Elbisem yok, ayakkabım yok hani diyor insan. Ya aşağı mesela otuz kilometre mesafede bir dükkan var görüyorum. Niye acaba gitmiyor? Ya araç yok ki kimsede. Nasıl gidip alacak yani?
Yok ya, ya anahtarı kalmış enkazın altında ya arabası enkazın altında.
Su gibi sürekli akması gerekiyor. Su gibi hakikaten bölgeye ulaşacak kanallar burada. Ama o suyun tedariki burada, bunu izleyen insanlarda.
Evet. Bizim de işte e, eksiğimiz ne? Bizim de aracımız eksik. Mesela panel van tarzı, tarzı araçlarımız daha fazla olabilse buradaki malzemeleri daha hızlı sevk edebileceğiz.
Kaç araç var şu anda burada?
Dur, kaç aracımız var?
Sizde kaç araç var yani?
İki aracımızla dağıtıma çıkıyoruz.
Sadece iki araçla.
Evet.
Burada gofret, atıştırmalıklar şu an paketliyoruz.
Bunlar şimdi ilk etapta nereye gidecek?
Bunlar e, yardım merkezimize bildirilen e, yüz tane aile var.
Hı hı.
Onların ihtiyaçlarına göre şu an paketleme yapıyoruz. Bunlar yarın için hazırlıyoruz. Bir gün öncesinden her zaman paketlememizi yapıyoruz. Hazırlık bir şekilde. Sonraki güne hemen dağıtımımızı yapıyoruz araçlarımızla.
Evet. Hatay merkezdeki herkes çevrelere, değil mi? Çevre köylere gitti. Hatay'ın dışında kurulan çadır kentlerde yaşıyorlar ve birçoğu da başka şehirlere, akrabalarının yanına gitti abi. Evet. Elif Hanım ya böyle e, uzaktan uzaktan böyle bir bakıştık. <laughs> E, merak ettim hakikaten e, buradaki göreviniz nedir? Ben şöyle bir vereyim mikrofonu.
Biz de aynı şekilde kız izcilerle birlikte burada çalışmalara katılıyoruz.
Kız izciler kaç tane var şu anda kız izci burada?
Ee, en başından beri, biz depremin ikinci saatinden beri sahadayız.
Hı.
Ee, yaklaşık bine yakın kız izciyle birlikte sahadaydık biz de.
Wow. Ee, ben çok teşekkür ederim hakikaten.
Rica ederiz.
İzciliği ve izciliğin gerçekten nedenli bir boyutta olduğunu ben burada sizin sayenizde fark ettim. Özellikle abi bunun için çok teşekkür ederim. Bunu duyurmamıza sağladın. Son bir şey söylemek ister misin abi? Biz gideceğiz birazdan.
Ee, Elif e, kaçıyor ki söylemiyor ama Elif e, enkazın ilk saatlerinden beri otuz iki kiloluk hiltiyle enkaz üzerinde çalıp, çalışıp onlarca yaralı ve ce-, e, cenaze çıkarmış, e, insanlardan biridir.
Ya çok güzel bir ortam çıkarmışsınız abi. Gerçekten yani e, diyorum ya, bir felaketin ortasında bir cennet bahçesi. Hani herkesin yardımına koşacak şekilde müthiş bir organizasyon. Disiplin ayrı, hiç bozulmamış, tertemiz. Federasyon başkanımız burada, ee, Elif burada, bütün ekip burada. Muhteşem bir çalışma içerisinde. Hatay'da ya izcilik sadece böyle e, dantel örme, yaşları karşıya geçirme değilmiş. Muhteşem bir organizasyon var. Dantel örme dedim ama nereden çıktı ağzımdan bilmiyorum o ya.
Ya aslında, e, bizim çocuk çocukların da, erkek çocukların da dikiş dikmeyi, sökük dikmeyi öğrenmeleri lazım. Belki oradan çağırmış.
Belki abi. Her şey için teşekkür ederim abiciğim. Şimdi gördünüz, izlediniz. Ee, izciler neler yapmışlar, neler yapabiliyorlarmış, nasıl bir eğitim almışlar meğersem. Ben utandım şu anda, yok yaşlı kadını karşıya geçiriyorlar, yok kurabiye dağıtıyorlar. İzci ne yapar ki, odun mu topluyor sadece? Hayır. iki yüz elli bin kişilik bir gönüllü, bir insani yardım ordusu şu anda izciler ve sahada büyük bir güç olarak bulunuyorlar. Ee, burada da güzel bir dostumuzla beraber kapanışı yapacağız. Ben çok etkilendim buradaki çalışmalardan. Ee, hayranlıkla ayrılıyorum. İyi ki varlar. Buradan İzcilik Federasyon Başkanı'na ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Hepsine selam olsun.